Konuş bakayım.
Nasıl vermiş seni? He? Nasıl akıllı vermiş seni? Paşa oğlum benim. Ay. Hışkırık tutmuş oğlumu. Ay. Aha. Boynum buradan yiyor. Ne oldu şimdi?
Soy. Çıkarmışlar.
Ama sen bana oyun oynuyorsun yalnız, biliyor musun?
Ebru tası var onun banyoda. Soğuk beni sıcak suyla falan getireceğim mi abla?
Sen bana oyun oynuyorsun, biliyor musun? Bu anneanneye yapılmaz böyle.
O çok Karıştırırım, ben dün hep öyle yaptım.
Çok ayıp. Ama çok ayıp yapıyorsun.
İyi hadi onu getirsene Aferin.
Ne bu şimdi? Bağlama deseydim bari, bağlamasaydım.
Yaptın mı Ebru? Yaptı. Öyle pul diye çıktıysa yaptı.
Boklu. Ayıp değil mi? Hı? Şimdi cicilerin de kirlenecek. Ne olacak? Bir daha mı soyalım seni? Ayıp ama ya. Çok ayıp yapıyorsun sen, ayıp.